Biliyorsunuz deprem öncesi, deprem sonrası ve yardımlaşma dendiği zaman da ilk aklımıza gelen kurumlardan bir tanesi, kuruluşlardan bir tanesi.
Kent Konseyi kendi mecrasında çalışmalarını sürdürürken, gruplarıyla birlikte bunları yürütürken maalesef bir deprem süreci yaşadık. Bu depremde de yakınlarımızı kaybettik, evlerimizi kaybettik, hayallerimizi kaybettik. Ama hayat devam ediyor. Biz tekrar bu umutlarımızı, hayallerimizi diri tutmak durumundayız. Biz de umutsuz değiliz. Kaldığımız yerden tekrardan inşallah Allah nasip ederse şehrimizi ve insanımızı yeniden imar etme konusunda bir gayretin içerisinde olacağız. Bu bağlamda Malatya'da aktif olarak çalışan İHH Malatya Şubesi Başkanımız Ömer Derin aramızda. Deprem sonrasında birçok yardım konusunda Malatya'nın en ücra köşelerine kadar kendi gönüllü ekibiyle birlikte ulaştı, destek oldu, yardımcı olmaya çalıştılar.
123 ülkede faaliyetlerimizi yürütmekteyiz ama ağırlıklı olarak insanların sıkıntı yaşadığı savaş veya doğal afetler gibi nedenlerle sıkıntı yaşadıkları yerlerde aynı gün bulunma gayreti içindeyiz. Depremde de biz bunu yaşadık. Biz saat 4 civarında yaşadığımız depremden sonra saat 5.30'dan itibaren sahadaydık. Koordinasyon merkezindeki toplantılara 5.30'da katılıp arama kurtarma ekiplerimizi o andan itibaren sahaya göndermeye başladık. Yaklaşık 270 tane arama kurtarma personeli dışarıdan geldi Malatya'ya ve kendi arama kurtarma personelimizle birlikte 300'ün üzerinde arama kurtarma çalışanı 10. güne kadar faaliyetlerini yürüttü. 10. günde Malatya'da artık enkaz altında hiç kimsenin kalmadığı ile ilgili açıklama yapıldıktan sonra bir iki timimiz sarsıntılar devam ettiği için hazır olmak şartıyla ve beklemesi şartıyla sahadan çekilmiş oldu. Yaklaşık 500'ün üzerinde de gönüllümüz birinci günden itibaren ikinci organizede kurduğumuz depoda sizlerin desteğiyle, gönüllü, biraz önce sözün başında söylediğim gibi sizlerin katkısıyla biz bu çalışmaların tamamını yaptık. Yani 500 civarındaki gönüllümüz hem il dışından geldi, Karadeniz'den, Doğu'dan gelenler oldu, İstanbul'dan gelenler oldu. Hem de Malatya'da kendi çocuklarını, kendi depremzedeliklerini unutan gençler, kadınlar depoda bir taraftan tırları indirirken bir taraftan gelen yardımları ayrıştırarak sahaya hızlı bir şekilde ulaştırmaya başladılar. Elimdeki rapor Eylül ayına kadar olan rapor. Bu rapora göre 230'un üzerinde tır Malatya'ya İHH İnsan Yardım Vakfı üzerinden gelmiş. 270 arama kurtarma personeli, 500'ün üzerinde depo ve yardım dağıtım çalışanı. Doğanşehir, Akçadağ ve Malatya merkezde de 3 lojistik merkezinde yaklaşık 325 bin insana o süreçte yardım ulaştırmaya çalışmışız.
Ağrı'dan gelen bir gencimizin 5. günde ayakkabısının olmadığını bizim arkadaşlarımız söylediler. O gencin Malatya'ya doğru, daha doğrusu deprem bölgesine doğru bir tırın geldiğini duyunca ailesine bile haber vermeden hızla tıra gidip atladığını ve deprem bölgesine gitmeliyim ve oradaki insanlara yardım etmeliyim düşüncesiyle hareket ettiğine 5. günde şahit oldum. Arkadaşlarımız birkaç ayakkabıya ihtiyaç olduğunu, bu ayakkabıların acilen ihtiyaç olduğunu söyleyince ben bir depremzedenin ihtiyacının olduğunu zannettim. Hayır dediler, depodaki bir arkadaşımızın ihtiyacı var. Tabii bizler de depremzedeyiz, şey diye düşündüm, enkaz altında hızla çıkmış ama gelip vicdanen ben sağım, diğer insanlara yardımcı olmalıyım düşüncesiyle hareket eden bir arkadaşımız olduğunu düşündüm. O da değilmiş. Ağrı'dan gelen bir gencimiz olduğunu söylediler. Hikayeyi öğrenince de bu arkadaşımız tırın deprem bölgesine gittiğini duyunca evine uğramadan, ailesinden izin almadan 19 yaşında bir genç. Hızla üzerine doğru dürüst bir şey almadan Malatya'ya doğru yola çıkmış. Ve o günler hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Eksi 18-20 derece soğukta, Ağrı'da zaten çok soğuk bir bölge.
Hiç haberim yok. Telefonumu düşürmüşüm. Ablam beni arıyormuş, telefon açmıyor. Bu sefer aramış birisi, açmış bir erkek. Ablam demiş ki siz kimsiniz? Benim kardeşimin telefonu bu demiş. Demiş ben bunu buldum yerde. Bu sefer demiş ki getirir misiniz? Ben Seme kafedeyim demiş. İşte şöyle bir kıyafetim var, elimi kaldıracağım. Sağ olsun adam telefonumu getiriyor, veriyor. Yani böyle bir şey de yaşadık.
Zaten biraz saygılı arkadaşlar, biraz sohbet edebiliriz.